Merhabalar, hayırlı cumalar herkese. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar ben bugün Şok Market'e geldim. Bugün cuma. Cumartesinin ürünleri tekrardan cumaya ertelendi ve ben gelip çekip sizlere göstermek istedim. Umarım beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Arkadaşlar bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Bana destek olan herkese çok mu çok teşekkür ederim. Hadi bakalım bu hafta neler gelmiş Şok Market'e hep beraber görelim. İlk göstereceğim ürün şöyle, şunlar, şunları göstereyim ben sizlere. Hobby Life markasının. Bunlar üç bölmeli saklama kabı oluyor. Bu bir nokta bir litre hacmindeymiş. Fiyatı ise yedi lira doksan dokuz kuruş. Bu şekilde. Arkadaşlar burada çok ürün var. Onun için hızlı hızlı geçeyim ben. Bunun böyle bir mor rengi bir de mavi rengi var. Hemen burada da şöyle bir küçüğü varmış. Bu da üç lira doksan dokuz kuruş. Bu yedi lira doksan dokuz kuruştu. Böyle bunun da aynı şekilde mavisi ve mor rengi var. Bilginiz olsun. Burada ise şöyle çok küçük French press'ler var. Bunları göstereyim ben sizlere. Böyle. Bunlar üç yüz elli milimlikmiş. Bunlar bir bardaklık çıkıyor arkadaşlar. Çok küçükler çünkü. Ee, fiyatı ise on iki lira doksan beş kuruş. Gayet güzel. Bu şekilde. Hemen burada da şöyle bir tencereler var. Çelik tencereler. Ben onları çıkartıp sizlere göstereyim. Tabii ki çıkartabilirsem. Bu şekilde önce bir göstereyim. Bu derin tencere oluyor. yirmi dört santim çapındaymış. Fiyatı ise doksan dokuz liraymış. Hemen buradaki de e, karnıyarık tenceresiymiş. Bu da ne kadarmış? Bu da yirmi dört santim çapında. Bu da doksan dokuz lira. Hemen buradaki ise e, bu da derin tencere oluyor. yirmi santim çapında. Bunun da fiyatı yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Hemen bunu çıkartıp sizlere göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar gayet güzel. Bu dediğim gibi yirmi santim çapında olanı. Fiyatı ise e, ne kadarmış? yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Gayet güzelmiş. Hemen şöyle bir de kapağı var. Bu kapağını da göstereyim ben sizlere. Bu derin tencere oluyor. yirmi santimlik. Çok güzel. Ben çok beğendim. Hemen şöyle göstereyim ben sizlere. Çok tatlı, çok güzel duruyor. Kaliteli bir şeye de benziyor arkadaşlar. İhtiyacınız varsa hemen alın derim. Bir de şöyle Paşabahçe'nin e, çay, çay seti var arkadaşlar. Bu da yirmi, on iki parçadan oluşuyor. Şöyle bir tabağı, bir de şöyle bardağı var. Onu da göstereyim ben sizlere. Şu şekilde gayet güzelmiş. Şu şekilde sade ve çok şık duruyor. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise ne kadarmış? yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Bilginiz olsun. Çok da güzel, çok da şık duruyor. Sade bir çay, çay seti arkadaşlar. Hemen diğer ürünlere geçelim. Burada da şöyle Paşabahçe'nin ikili kasesi var. Bir büyük bir de böyle küçük olanı var. Küçüğü çok küçük arkadaşlar. Fiyatı ise dokuz lira doksan beş kuruş. Hemen bu şekilde.
Burada da şöyle Titiz markasının deterjan hazneli fırçası var. Bulaşık fırçası olarak geçiyor böyle. Böyle bir gri rengi, bir de bunun yeşil rengi var. İki renkten oluşuyor. Fiyatı ise altı lira doksan beş kuruş. Bilginiz olsun. Bir de şu şekilde papatya tepsiler var. Bakayım ne olarak geçiyor. Evet, papatya tepsi olarak geçiyormuş. Bu elimdeki beyaz olan çok güzel. Ben çok beğendim arkadaşlar. Bir de şöyle bir mavimsi bir rengi var. Bu da çok güzel. Böyle bakalım. Bir de şöyle gri rengi var. Hemen şöyle bir de pudra rengi var. Fiyatı ise dokuz lira doksan dokuz kuruş. Hemen burada da şöyle musluklu su pompası var. Hemen şöyle musluğu burada arkadaşlar. Bunlar damacana için çok da güzel oluyor. Fiyatları ise on iki lira doksan beş kuruş. Ve hemen yan tarafa da geçelim. Burada da limonluk var. Limon sıkacağı diyor. Bu limon sıkacağı da bu şekilde. Bunu da şöyle göstereyim. Şöyle bir e, pudra, pudra renginde var. Pudra pembesi. Bir de şöyle beyaz rengi var. Onu da çıkartıp göstereyim sizlere. Bu şekilde. Başka rengi var mı? Geçen gün, geçen gün dediğim çarşamba günü bir de bunun mavisi vardı. O kalmamış sanırım. Fiyatları ise yedi lira doksan dokuz kuruş bu şekilde. Hemen burada da şöyle Venken markasının pratik el rondosu var. Ee, çek bırak el rondosu olarak geçiyor. Ben bunu da çıkartıp sizlere göstereyim. Şöyle. Bu şekildeymiş. Gayet güzel. Bunun üç bıçaktan oluşuyor arkadaşlar. üç tane bıçağı var. Çok da güzel. Ben de çok ben de aldım ve çok da memnunum. Fiyatları ise on dokuz lira doksan beş kuruş. Hemen burada da silikon kapaklar var. altı çeşit diyor. altı boydan oluşuyor arkadaşlar. Fiyatı ise on yedi lira doksan beş kuruş bu şekilde. Hemen bir de böyle ikili e, kapaklı saklama kapları var. Bunlar ikili oluyor arkadaşlar. Böyle bir grimsi, böyle beyazımsı bir rengi var. Böyle bir de krem. Kapağı da beyaz ve başka rengine daha bakalım. Böyle de bir bordoyla beyaz rengi var. Bunlar gayet güzelmiş. Şöyle göstereyim ben sizlere. Şöyle bir düzeltelim ve o şekilde göstereyim ben. Şu üç renkten oluşuyor arkadaşlar. Fiyatı ise dokuz lira doksan dokuz kuruş. Hemen burada da böyle büyük kaseler var. Kapaklı büyük kase olarak geçiyor. dört nokta üç litre hacmindeymiş. Fiyatı ise şöyle göstereyim bunu. dokuz lira doksan dokuz kuruş fiyatı. Bu şekilde hemen burada da şöyle e, Nofrost, Nofrost saklama kabı var. Bunlar da iki litre hacmindeymiş. Fiyatları ise yedi lira doksan dokuz kuruş. Hemen böyle mavisi var. Bir de altta da şöyle bir pembesini de göstereyim sizlere. Bir de şöyle pembesi var.
Burada da şöyle kadınlar için kürklü terlikler var. Şöyle leopar desenli terlik on dokuz lira doksan beş kuruş. Hemen erkekler için ise klasik terlik olarak geçiyor. Fiyatı ise on dokuz lira doksan beş kuruş bu şekilde. Hemen burada da şöyle kanaviçe kurulama bezleri var. Şöyle göstereyim. Bunlar gayet güzeller. Bunlar benim çok hoşuma gitti. Fiyatları ise ne kadarmış? Ee, dört lira doksan dokuz kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen buraya bakalım. Burada da Teba markasının e, elektrikli cezvesi var. Bu da bu şekilde. Ben bunu da çıkartıp sizlere göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle prize, prize takılan yer. Böyle elektrik kısmı. Bu şekilde düğmesi var zaten ön tarafta. Hemen şunu da göstereyim ben sizlere cezvesini. Bu da gayet büyükmüş arkadaşlar. Şöyle bir dört beş fincan e, kahve alır diye düşünüyorum. Güzelmiş. Şöyle göstereyim. Çok da güzel, şık duruyor. Bu metal arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise altmış dokuz lira doksan kuruş. Burada şöyle Felix markasının e, baskülü var. Felix Smart Vücut Analiz özellikli baskülü diyor. Fiyatı ise yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Hemen böyle iki yılda garantisi varmış arkadaşlar. Bu şekilde. Burada da şöyle şarjlı su pompası var. Bunun da fiyatı yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Şu şekilde hemen burada da Kiwi markasının blender seti varmış. Bu da beş yüz watt gücündeymiş. Fiyatı ise yüz kırk dokuz lira. Arkadaşlar burada da sos tava çeşitleri var. Bunları göstereyim ben sizlere. Bu şekilde gayet güzeller. Bunlar on iki santim çapındaymış. Fiyatları ise on dört lira doksan beş kuruş. Farklı renkleri de var tabii ki. Şöyle bir kırmızı rengi, şöyle bir fuşya rengi, yeşil rengi. Değişik değişik renkleri var. Bir de pembe rengi de var tabii ki. Burada da şöyle Akdeniz markasının döküm tenceresi var. Bu da yirmi, yirmi dört santim çapındaymış arkadaşlar. Bunun da fiyatı doksan dokuz lira doksan kuruş. Hemen bu şekilde. Ve bir de şöyle bir tavası var. Bu tavayı da göstereyim ben sizlere. Tavasının fiyatı da yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Bu da tavası da yirmi altı santim çapında böyle. Hemen burada da Kumsal markasının tencereleri var. Bu şekilde. Bu e, karnıyarık tenceresi oluyor. Basık tencere yirmi dört santim çapında. Bu şekilde. Biliyorsunuz zaten ben de bunlardan aldım. Çok da memnunum arkadaşlar. İhtiyacınız varsa hemen alın derim. Bunun da fiyatı doksan dokuz lira doksan kuruş. Hemen şöyle bir de derin tenceresi var. Böyle bu derin tenceresi de yirmi iki yirmi iki santim çapındaymış. Bu da, bunun da fiyatı doksan dokuz lira doksan kuruş.
Ve tekrardan Kumsal markasının şöyle aynı takım. Zaten ben de birer tane, bir tane derin tencere, bir tane de basit tencere almıştım. Ve bir tane de tava, üçlü set yapmıştım ben. Bu da şöyle yirmi dört santim çapında. Bunda fiyatı elli dokuz lira doksan kuruş. Burada da şöyle Paşabahçe'nin hasır oval tabakları var. yirmi altı santim çapındaymış. Fiyatı ise sekiz lira doksan beş kuruş. Bu şekilde arkadaşlar, bu yirmi altı santim çapında sekiz lira doksan beş kuruş. Bunun hemen bir küçüğü de var. O da yirmi üç santim çapında yedi lira doksan beş kuruş. Bilginiz olsun. Arkadaşlar şöyle burada da Paşabahçe'nin e, dörtlü kulplu bardakları var arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bunlar gayet güzel. Çok da hoş duruyor. Bu şekilde buna her şey koyabilirsiniz. Kahve, dondurma, artık e, aklınıza ne geliyorsa çok güzel şeyler olur bunda. Magnolia bile olur arkadaşlar bunda. Fiyatı ise yirmi altı lira doksan beş kuruş. Bunlar dörtlü bir şekilde, bilginiz olsun. Burada da şöyle Paşabahçe'nin şöyle baton kek kalıbı var. Bu şekilde. Fiyatı ise on iki lira doksan beş kuruş. Hemen yanında ise midi borcam çeşitleri diyor. Böyle göstereyim ben. Şöyle kare bir şekilde bundan iki kişilik yemek olur arkadaşlar. Çok küçük çünkü. Fiyatı ise on iki lira doksan beş kuruş. Tekrardan Paşabahçe'nin şöyle bir buçuk litrelik şişesi var. Bunda fiyatı sekiz lira doksan beş kuruş. Bir de Metaltex markasının e, buzdolabı sebze matı var. Bunda fiyatı dört lira doksan dokuz kuruş. Bir de Bir Home markasının asılabilir dolap düzenleyici var. Bunda fiyatı dört lira doksan, doksan dokuz kuruş. Burada da şöyle Akdeniz çaydanlık var. Bu aile boyu çaydanlık olarak geçiyor. Bu şekilde demlik kısmı bir nokta yirmi beş litreymiş. Suluk kısmı ise iki nokta on litreymiş. Bu şekilde göstereyim. Fiyatı ise doksan dokuz lira doksan kuruş. Hemen şurada da Paşabahçe'nin ölçü kabı var. Böyle çıkartayım sizlere. Şu şekilde. Fiyatı ise on dört lira doksan beş kuruş. Bu ölçü kabı oluyor arkadaşlar. Gayet güzel. Burada da şöyle polar kılıflı su torbası var. Sıcak su torbası diyor. Böyle kılıfı polarlıymış. iki litre, iki litre hacmindeymiş. Fiyatı ise on dört lira doksan beş kuruş. Bir de şöyle bir deseni var. Bunu da göstereyim sizlere. on dört lira doksan beş kuruş. Bir de şöyle vantuzlu lavabo kenarı süzgeci var. Bu şekilde.
Bunda fiyatı dört lira doksan dokuz kuruş. Burada baya var arkadaşlar. Böyle göstereyim. Bir de şöyle dört bölmeli saklama kabı varmış. Bu hacim olarak e, üç buçuk litre hacmindeymiş. Fiyatı ise dokuz lira doksan dokuz kuruş. Bir de bunun şöyle yeşil rengi var. Onu da göstereyim böyle. Hemen yanında ise şöyle Titiz markasının dezenfektan aparatı var. Bunu da böyle göstereyim ben sizlere. Fiyatı ise on altı lira doksan kuruş. Bir de ikili pratik havlu tutucu var. Bu da Be Home markasının. Fiyatı ise beş lira doksan dokuz kuruş. Bir de şöyle Paşabahçe'nin yuvarlak borcamı var. Bu e, bin yedi yüz yirmi C C büyüklükte. Fiyatı ise on dokuz lira doksan beş kuruş. Hemen burada da şöyle Paşabahçe'nin karafı var. Silikon kapaklı karaf olarak geçiyor. Fiyatı ise on dört lira doksan beş kuruş. Burada ise şöyle borcam taşıma kabı var. Böyle bir kare olanı var. Bunların renkleri değişiyor. Üç renkten oluşuyor. Yeşil, pembe ve mavi rengi var. Şöyle bir kare olanı. Bir de şöyle diktör, dikdörtgen olanı var. Bunlar borcam taşıma kabı olarak geçiyor. Fiyatları ise on altı lira doksan kuruş. Arkadaşlar bütün aktüel ürünlerini göstermiş oldum. Umarım seveceğiniz ve beğeneceğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.